Merhaba arkadaşlar, yeni bir soruya hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz üslü ifadelerle ilgili bir soru. Sorumuz ne diyor? 18 üzeri x eşittir 3 ve 6 üzeri y eşittir 2 olduğuna göre 18 üzeri 2y eksi 2xy ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar bu tür sorularda şurayı düzenlememiz lazım. Neden? Çünkü şurada ve şurada yapabileceğimiz pek bir şey olmuyor. Bunu parçaladığımızda şu ifadelerden birini görebiliriz. Düzenlersek eğer 18 üzeri 2'ye eksi 2xy'yi şöyle yazabiliriz. 18 üzeri 2'ye çarpı 18 üzeri eksi 2xy şeklinde yazabiliriz. Şurayı paydaya atalım. 18 üzeri 2'ye bölü 18 üzeri 2xy şeklinde yazabiliriz. Şunu yukarı attığımızda eksi 2xy şeklinde olurdu. Üslü ifadelerde bilmemiz gereken, eğer a üzeri x bölü b üzeri x şeklinde bir ifade varsa eğer, ortak a bölü b üzeri x şeklinde yazabilirdik. Burayı da şu şekilde benzeteceğiz. Eşittir diyelim. Dikkat ederseniz 2y, burada da 2y var. 2y parantezinde yazalım. 18 bölü burada da 18 üzeri 2y varsa x kaldı. Ve ortak parantezimizde 2y. Düzenlemiş olduk. Dikkat ederseniz 18 üzeri x neye eşitmiş? 3'e. Buraya 3 yazarsak 18'i 3'e bölersek 6 üzeri 2'ye kaldı. Bu ifadeyi de benzettik. 6 üzeri y eşittir 2. Dikkat ederseniz bu ifadede 6 üzeri y'nin karesi şeklinde yazabiliriz. 6 üzeri y neye eşitmiş? 2'ye. Şuraya da 2 yazarsak en son ifademiz 2 üzeri 2'den 4.